Yo arkadaşlar, günaydın. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Türkiye'nin tek natural bodybuilding sporcusunun kanalı Kadirbolone'a hoş geldiniz. Nasılsınız? Saat 8.30 çıktık. Bugün de uyandık. Bak, bak. Bugün de uyandık. Dedik ki aman Allah'ım, bir sebebi olması lazım uyandıysak. Yine. Tık ufak bir sırt antrenmanı. Ne sırtı lan? <laughs> Ufak bir göğüs antrenmanı akar dedik. İtiş. Bugün bench press değil la bugün gerçi. O Smith makinesine dolmuş da geldi. O zaman salonda görüşürüz. Yo arkadaşlar. Makineyi kaptık. Makineyi Smith makinesinde. İlk hareket. Ama şöyle bir sıkıntı var. Herhalde bacak antrenmandan kalma bir çekme yapıyor. Arç alırken sıkıştıramıyorum. İnşallah. İnşallah bu bizim için bir problem olmaz. Form yine akıyor lakin şöyle bir sıkıntı var. Şu an şu dirseklerim, iç biceps falan acıyor. Ağrı var. Sabah tabii 9'undan antrenmana gelirsen <laughs> olacağı budur. Abi ağrıyor yani. Ama sıkıntı olmaz ya. Yani ne olabilir? Sakatlanır mısın? <laughs> Gebereceğiz.
Ama elinde değişiyor.
İsteseydim biraz daha zorlardım ama niye? Niye? Şu an zorlasam pazar günü bench press var. Onu nasıl yapacağız? Değil mi? Zınk. Çok tatlı bir set. Şimdi back off daha yap, iki back off daha yaparım. Bakınız. <laughs> Yo. Smith makinesini bitirdik. Decline'a geçiyoruz. Şunu söylemek istiyorum sadece. Tekrarlarda tükenişe giderken tükenişe geldiğiniz son 3 tekrarla son tekrar ya da tükendiğiniz an arasında çok da bir hipertrofi farkı olmuyor arkadaşlar. Hani kası sıkıştırın, yakın. Yeter ya. Yani zaten 2-3 hareket daha yaparsın maksimum. Yani hepsinde biraz birazcık böyle tükenişe yaklaşsan, bak tükeniş tüketsen bile demiyorum. Tükenişe biraz daha yaklaşırsan, tabii şöyle durayım da, biraz biraz tükenişe yaklaşırsan yine maksimum hipertrofiyi alırsın. Sağ olsun bugün de McFit'e çalışıyoruz arkadaşlar. Suyu döktüm az önce. Gözüküyor mu bilmiyorum. Temizledim. <laughs> Sonra ilk geldiğimde de sehpa leş gibiydi. Gittim bir tane peçete aldım, üzerine dezenfektan sıkıp sehpayı da temizledim. Bugün McFit'e çalışıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Gidip mesai ücretini alacağım çıkışta.
Yine şeklimiz fena. Bakın. Bak. Şöyle. Bugün fly olarak bu harekete geldim. Diğer fly'lardan sıkıldım. Şimdi bu hareketteyim. Valla bu makinenin hissiyatı diğer makinelerden daha değişik, daha iyi geliyor. Ama şunu söylemek isterim ki hani kapatırken dirseğiniz dümdüz olması, hani şurada bildiğiniz hani dirseğiniz düz olsun diye zorlamanız gerekiyor. Kaldı ki kolunuzu içe doğru çevirip sıkıştırdığınız zaman gördüğünüz gibi hani boşta bile nasıl kasılıyor, <laughs> bir de üzerine ağırlık koyunca nasıl kasıldığını düşün. <laughs> Sabaha kadar yaparız.
Yo.
Vallahi çıktı. Kardeşim sen magazin habercisi misin? Ha? Çünkü beni şimdi video çekecek birisi video çekmesi lazım. Bunların şunu yapacağım. Gerçi ipi koyacağım şimdi. Yo. Arkadaşlar. Ulan gördünüz mü, kavga çıktı lan salonda. Ayda. <laughs> Ben ne diyordum, ne zamandan beri bu salonda niye hiç kavga çıkmıyor? Ulan bu Camifit'te nasıl kavga çıkmaz? Ya çıktı işte. Bir şeyi istemeyin arkadaşlar. Gerçekten istediğiniz herhangi bir şey gerçekleşebilir. Çok dikkatli olun istediğiniz konular için. Bir şey isterken yani çok dikkatli olun. Attık bir itiş idmanı attık. Çıtırından böyle tatlı tatlı, suya sabuna dokunmadan böyle işte tereyağından kıl çekmek mi dersin? Ekmekle tuz mu dersin? İşte karpuzla buz mu? Neydi? Ekmekle karpuz, peynir. Kıyandan bir itiş idmanı. Sabah aç karnına en sevdiğimiz. Şimdi eve gideyim. Evde devam ederiz ya. Burada şu an böyle durunca benim aklıma hiçbir şey gelmiyor. Niye bilmiyorum. Antrenmanda diyorum ki bugün bunu konuşacağım, bunu konuşacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım diye. Hepsi bir anda kaybolup gidiyor. O yüzden evde görüşürüz. Beni sadece HD kalitesinde görün diye çekiyorum. Bugün salondan eve geldim. Evde elektrikler kesikti. Ev biraz karanlıktı diye evden bir devam videosu çekemedim. Ama şu halime bakın.
Kaban giymişim. Niye? Soğuk anasını satayım. Üşüyorum. Ağustos, Mayıs'ın kaçı bugün? 15'i. Ben üşüyorum. Yani vücudumu koruyan bir yağ tulumu olsaydı belki üşümezdim ama üşüyorum. İş yerine geldim. Sonra görüşürüz. Yo yo arkadaşlar. Tekrardan beraberiz. Soğuk bir gün. Evet. Üşüyorum anasını satayım. Soba yakmışım evde. Bugün gittik salona, dedik sabahın 8.30'u anasını satayım. Yani max kimler olabilir dayı? Yani max kaç kişi vardır salonda? Neyse gittik, harbiden böyle 5 kişi var. Yine bir şaşırdım. Soyunma odası kalabalıktı. Dedim ulan anasını satayım. Günümü karıştırdım dedim. Acaba yanlış saatte mi geldim? Yemin ediyorum saate baktım. Yani dışarı çıktım baktım gündüz değil mi diye. Baktım yani evet harbiden gündüz ama salon yine böyle bir tık kalabalık. Dedim Allah'ım sen sabır ver. Neyse ondan sonra girdik, antrenmanımızı attık. Çıtırından böyle temiz temiz antrenmanımızı atıyorduk ki nerede geldik arka kola, salona sesler yükselmeye başladı aga. Dedim what is going on bro? Millet birbirine bağırıyor salonda ya of. Baktım böyle sete gireceğim, birisinin video çekmesi gerekiyor. Anasını satayım kimse yok ortalıkta. Bir de şimdi kimseye tutup <laughs> kardeş al şu videoyu çek beni diyemiyor. Çünkü o da onun da ilgi odağı şeyde. Kavgada. Anlatabiliyor muyum? Sıkıntı. Ha, I don't give a shit bro. I don't give a shit. <laughs> Antrenman atacağım. Salın beni. Valla öyle bir antrenman deneyimi sabah sabah. Önce çıktık. Dedim bir eve uğrayayım. Geldim eve, elektrik yok. Elektrikler kesik. Bende de dış kapının anahtarı yok. Dışarıdan nasıl gireceğiz eve? Girdik neyse bir şekilde hallettik, ayarladık. Eve girdik sonra. Anasını satayım ev karanlık. Ev buz gibi.
Dedim ulan üşüyorum. Üşüyorum dedim ki üşüyorum. Gittim yatağa <laughs> girdim soğuk diye. Neyse. Lan bak konu nerelere geldi ya. Of. Gittik iş yerine, işimizi hallettik, işlerimizi hallettik, işimizi gördük yani. Sonra geri geldim şimdi. Böyle bir bıkkınlık yani artık böyle boş beleş atraksiyonlardan bıkmış. Yani o kadar bıkmışım ki boş beleş atraksiyonlardan. Hani olur olmadık. Millet sporunu yapmaya geliyor. Ben mesela gidiyorum oraya sporumu yapmaya, çıkan mevzuya bak. E şimdi burada McFit'in ne yapması gerekiyor? Vallahi bir şeyler yapsın <laughs> ve beni memnun etmesi gerekiyor. Çünkü benim canım sıkıldı. Yani diyorum ki şu spor salonlarına girmeden önce ehliyet sorsunlar. Yok aga, insanlar seni ciddiye almıyor. Kesinlikle. No, no, işte bu bir problem. İşte bu da bir problem aslında. Neyse, geldik vallahi evimizde bugün iyiyiz. Çok şükür tak. Bir gün daha evimize güvenle girdik. Sağlıklı bir şekilde girdik. Gerçi ne kadar sağlıklı olduğunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Teyzenin bir tanesi geldi dibimde öksürüyor, aksırıyor, hayatı şaşmış. Dibimde. Tövbe yarabbi, tövbe tövbe. İnşallah ondan bir hastalık bulaşmazsa eğer bugün iyiyiz. İyi geldik evimize. Ulan Güray Hoca'yla Ağır Sağlam Faruk, o Faruk Lavuğu da bana küfür etmişti zamanında Instagram'dan. O da bak kaç yaşında adam, 30 yaşında evli adam Instagram'dan millete küfür ediyor anasını satayım. Yani Ağır Sağlam Faruk, üzgünüm. Üzgünüm dostum, yani adam değilsin. Yani üzgünüm. Ondan sonrasına neymiş efendim, back off setler gereksizmiş. Yani back off seti tam olarak ne ile tanımladığınla ilgili dostum. Çünkü biz genelde antrenmanda tükenişi referans aldığımız için hani tükeniş ile back off set arasındaki bağlantı ve bunu Güray Hoca diyor. Diyor ki back off set gereksiz. Allah Allah. Nereden biliyorsun? Sen natural bodybuilding yaptın mı? Yani yaptın da bir şeye benzedin mi? Ha? Ayıks. Ayıks. Ayıks.
Her şeyi biliyorsunuz. Her şeyi. Haddiniz dışında. Bakınız hocam, back off setleri tükenişe daha çok yaklaşmak veyahut daha kontrollü yaklaşmak için antrenman programlarımıza koyuyoruz. Anlatabiliyor muyum? Sen bir keresinde 100 kilo yaptığın zaman, 100 kiloyla bir set çıkardığın zaman ikinciye o set gelmiyor. Gelmez, mümkün değil. Tükettin çünkü kası. Kaldı ki geliyorsa demek ki önceki 100 kiloluk sette yeteri kadar tükenişe yaklaşmadın. Çünkü kas bir kere tükeniyor arkadaşlar. Sen gel neymiş 3 set yapacaksın. Tekrarların düşecek. Demek ki bir şeylerden alıp bir şeyleri verince de hani sen mesela ilkinde 10 tekrar yaptın, ikincisinde 8 tekrar yaptın. Aynı kiloyla yaptın diye yaptığın çok gerekli bir şey. Ben kiloyu düşürüp aynı tükenişe yaklaştığım için bu mu gereksiz oluyor tam olarak? He? Herkesin fikri var ya. Herkesin fikri var ya. Allah Allah. Kaldı ki tabii ki arkadaşlar bu arada back off setleri diyet döneminde yapıyoruz. Ne zaman back off yapılır? Genellikle diyet döneminde işte kalori defisitinde veya kalori normali, yani günlük alman gereken kalori alıyorsan back off setleri antrenmanına ekleyebilirsin. Yani zaten surplus'taysan eklemene gerek yok çünkü gücün yerindedir. Her set istediğin gibi tabii ki de tükenişe yaklaşabilirsin dostum. Güray hocam. İnşallah yani bu videoyu izleyen arkadaş <laughs> videoyu buraya kadar izler de hemen direkt yorumlara girip bir şeyler yazmaz anasını satayım. Bir de neymiş efendim? Naturelsen natural yazdığını söyleyince komik oluyormuşsun. Ne diyeyim kardeş? Hani naturelsen ne diyeyim anasını satayım? He? Adam bana kürümü sorduğu zaman ne diyeyim adama? Naturelsen peki? Bir sor bir düşün bakalım. He? Ne diyeyim? Sen yaz ne diyeceğimi yorumlara, tamam mı? Ben de bakayım yani. Biri çıkıp diyor yok kardeş natural olduğun belli. Biri çıkıp diyor yok kardeş niye natural yazıyorsun, yok işte ilaçlı milaçlı. Ulan yok dümenden natural falan filan. Ulan derdiniz ne oğlum sizin? Ha? Bir karar verin lan o zaman siz de, biz de ona göre konuşalım sizinle. Hani.
Allah Allah. Hiç kimse iletişim kurmasını bilmiyor ya. Hiç kimse iletişim kurmasını bilmiyor ya. Yemin ediyorum yıllarca iletişimde sıkıntı çektim. Anasını satayım sorun ama yani benden kaynaklı değilmiş, onu öğrendim. İnsanlarda gerçekten bir iletişim sıkıntısı var. Bak iletişim bozukluğu demiyorum. İletişime girmeye giriyorlar. Ondan yana sıkıntı yok ama bozuklar yani. Bozuk bir şekilde giriyorlar. Bugün ne işte böyle. Yani hiçbir şey yok desem anasını sattım yani sabahtan beri yaşadığım maceralar. Evime geldim, evime giremiyorum, oturuyorum dışarıda. Zaten soğuk. Öyle. Bugünlük de böyle bir video olsun o zaman. Madem öyle. Öyle madem. Umarım <laughs> videoyu beğenmişsinizdir. Umarım kanala abone ol tuşuna basıp beni nedi bildirimleri açıp desteklersiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.